Ya oyuna bir şeyler satın aldığım için mi geliyor bu lan? Niye bu paket yapılmıyor? Neden paket yapılmıyorsun sen? Heh. Bakalım. Hadi ama bozuk musun ya? Başka şöyle yapayım. Da. Allah Allah. Bak koca sana bak gıcık oldum ha. Şunun yüzünden herhalde. Ya. Hmm. Dur bir dakika. Allah Allah. Galiba böyle olan şeyler olmuyor. Ay, ilk video çekiyormuşum ha. Şu an oyun sıfırlaşmasaydım bunların güzel şeyleri fark etmeyecektim. Ben niye oyuna yeni güncelleme gelmesine rağmen oyuna girmiyorum onu anlayamadım. Benim de bir gariplik var bilmiyorum. Neden? Bunlar ne ara geldi bile bilmiyorum. Aynen bu tarz şeyler kutuya gelmiyor. Kötü olmuyor yani. Evet. Bunları mecburen elimize tutacağız. Ya, ya bizim karakterlere gelme. Evet, şimdi diğer mobilyaları da toplayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki video biraz fazla uzun olmuş olabilir. Sizin bu arada az geliyor olabilir. Ama olsun, ben de burada güzel şeyler mesela şuna bayılıyorum ben. Şunları da paket yaptım. Buna şimdi çocuklar için aslında çok bir tane çocuk. <laughs> Eee, ne alsam? Şöyle yastıklar alacağım. Ama şirin şirin. Siyah beyaz olmadığı için. Aslında var da. Şunları alacağım ya. O bayağı da aldım. Bunlar çocuklar için ondan böyle koydum. Birleşik koydum.
Sonra şunu alacağım. Sonra um, aa, bunun saçı ne kadar tatlıymış. Ne fark ediyor. Saçım genelde çok. Bir şey nerede buranın? Buradan da olması gerek. Tamam başladı ya. Şu an gizem videosu yapmıyoruz. Tamam, güzel bir şey yok ya. Oo. Bunların ikisi çok güzel. Bunları hiç almamışım ben bazılarını ya. Ya çok tatlı. Ben çiçek görünce dayanamıyorum bazen. Ee, bu kadar yeter. Şunları da ben onları sonra alacağım. Bunlar şu an gerek yok çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Çünkü onlar açması uzun sürüyor. Zor şunu. Şimdi nereden alsak? A V M'den alacağım. Buradan çiçek alsam mı? Ee, buradan çiçek almaya çok gerek yok. Buradan tabii ki çok şey ihtiyacımız var. Şuradan hemen alışveriş sepeti alıyoruz. Koş koş koş. Bir karakter de olmayınca biraz garip duruyor. Tüm ihtiyaçları alıyorum. Çok mu abarttım ya? Aa, alışveriş sepeti mi doldu ya? Heh. Dolsaydı valla çok şaşıracaktım. Sen bin bakayım buraya. İkinci katta seni bekleyeceğiz. Evet. Ah. Bu kısım en gıcık olduğum kısım. Belki arkadaşlar buradaki eşyaları da aldıktan sonra videoyu sonlandırırım. Çünkü çok uzun olabilir bu video. Çünkü evde yapacağız daha ve benim ev yapmam çok uzun sürüyor. O zaman part ikisi gelir herhalde.
Ee, yani çünkü ben nedense aşırı uzun yapınca o fotoğraf yerini kaydettirmiyor nedense. Neden ben de bilmiyorum. Biraz zor olman gerekiyor o yüzden. Sormayın yani. Zaten siz duyamıyorum. Diyeceğim. Onlar da ben. Bayağı hızlıyız şu an. O sığmıyor. Şurada bir tane daha vardı. Aa. Allah gözümün de hiçbir şey çarpmıyor ha. Her şeyi görüyorum ben. Gözüm çünkü kör değil. Annem yerim seni. Bir gün seni alacağım. Seni kim bıraktıysa. Abla beni kimse bırakmadı ki. Ee, buradan şey alak. Bu da yatar çok abart. O. A. Şu çekil. Heh. George Raise the board. Alınmıyor. Ha. Daha buraya girmeyeceğim bu şekilde. Kendi karakterimi de getir. O adam. Adam bırak. Adam. Adam. Adam bırak. Adam. Şşt. Hah. Verdi adam. Heh. Kendi karakterimi de alayım. Neredeyse. Karakterim, karakterim arıyorum. Karakterim kayıp. Heh. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve part ikisini istiyorsanız en az ee, ee, şey elli like olsun. elli like çok. yirmi like olsun hadi, çünkü benim like, videolarım çok like almıyor. Görüşürüz.